Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey sevgilisi olmayanların sevgilisi! Ey maddi manevi dertlerine tabip bulamayanların tabibi! Ey isteklerini dinleyip cevap verecek kimsesi olmayanlara cevap veren! Ey şefkat edecek kimsesi olmayanların şefkat edicisi! Ey refik ve arkadaşı olmayanlara rahmet ve merhametiyle refakat eden! Ey şefaat edecek kimsesi olmayanların şefaatçisi! Ey imdadına koşacak kimsesi olmayanların yardımcısı! Ey doğru yolu gösterecek rehberi olmayanların önderi! Ey yol gösterecek önderi olmayanların önderi! Ey merhamet edecek kimsesi olmayanların merhamet edicisi Rabbim! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey kendisine tevekkül edenlerin her ihtiyacına yeten kafi! Ey kendisinden hidayet isteyenleri hidayete erdiren hadi! Ey kendisinden ihtiyaçların giderilmesini isteyenlerin ihtiyaçlarını gideren! Ey kendisine dua eden kullarını cennete girmeye davet eden dai! Ey kendisinden şifa isteyenlere şifa veren şafi! Ey kendisinden ihtiyaçlarının karşılanmasını isteyenlerin her ihtiyacını karşılayan gadi! Ey kendisinden zenginlik isteyenleri zengin eden muğni! Ey kendisinden işlerinin yerine getirilmesini isteyenlerin işlerini yerine getiren mufi! Ey kendisinden güç kuvvet isteyenleri güçlendirip kuvvetlendiren mukavvi! Ey kendisinden dostluk ve himaye isteyenlerin dostu ve hamisi Rabbim! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey bütün varlıklardan önce var olan, kendisine hiçbir şeyin sebgat etmediği evvel, ey varlıkların geçmesinden sonra da var olan ahir, Ey dunundaki her şeye galip, her şeyin üstünde olan zahir! Ey yarattıklarının görüşlerinden ve ilimlerinden saklanan, hiçbir gözün idrak edemeyeceği, hiçbir vehmin nüfuz edemeyeceği batın! Ey her şeyin yaratıcısı Halik! Ey rızka kefil olan ve her bir canlıyı yaşatacak zaruri gıdayı deruhte eden Razık! Ey her işi ve sözü doğru olan Sadık! Ey her şeyden önce var olan Sabık! Ey her bir varlığı yaratılış gayesine ve ulaşabileceği mükemmelliğe sevk eden Saik! Ey tohum ve çekirdekleri yarıp sümbüllendiren, geceden gündüzü, karanlıktan aydınlığı çıkaran Falik! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey gece ve gündüzü peş peşe evirip çeviren, ey karanlıkları ve nuru yaratan, ey gölgeleri ve harareti meydana getiren, ey ay ve güneşe hükmedip mahluklarının hizmetine veren, ey ölümü ve hayatı yaratan, ey yaratmaya ve buyurma yetkisi kendisine ait olan, ey eş ve evlat edinmeyen, ey mülkünde ortağı bulunmayan, ey kendisine herhangi bir yardımcı edinmek zilletinden uzak olan, ey güç ve kuvvetin tek ve gerçek sahibi Rabbim! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey isteyenlerin isteklerini bilen, ey kendisinden istekte bulunanların hacetlerini verecek kudreti olan, ey üzüntü sebebiyle kendini kaybedenlerin inlemelerini işiten, ey azabından korkarak ağlayanları görüp bilen, ey suskunların gönlünden geçen her şeyi bilen, ey günahlarından pişman olanların pişmanlıklarını görüp bilen, ey tevbekarların özrünü kabul eden, ey fesatçı ve bozguncuların işlerini ıslah etmeyen, ey iyilik yapanların mükafatını zayi etmeyen, ey kendisini tanıyanların kalplerinden uzak olmayan, Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden.
Ey bekası daim olan, ey hataları bağışlayan, ey duaları işitip icabet eden, ey ihsanı bol olan, ey gökleri yükselten, ey belaları kaldıran, ey metü senası büyük olan, ey yücelik ve ulviyeti ezeli olan, ey vefası çok olan, ey kullarına en şerefli karşılığı veren, Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey günahkarları tekrar tekrar çokça bağışlayan Gaffar! Ey kullarının ayıp, çirkin, hata, kusur ve günahlarını çokça örten Settar! Ey kullarına hakimiyet ve kudretle galebe eden ve onları isteseler de istemeseler de irade ettiği cihete yöneltmekle istediği gibi yöneten Kahhar! Ey her şeye boyun eğdiren, dilediğini zorla yaptıran Cebbar! Ey isyanda ısrar eden kullarına ceza vermede acele etmeyen, çok sabırlı ve kullarına sabır gücü veren Sabbar! Ey yarattıklarına rızkı çok ve tekrar suretiyle veren Rezzak! Ey her şeyi hikmetle açan ve adaletle hükmeden Fettah! Ey her şeyi çok iyi bilen Allam! Ey kullarına hak sahibi olmaksızın çok çok ve tekrar suretiyle lütuf ve ihsanlı bulunan Vehhab! Ey kullarının tevbelerini kabul eden Tevvab! Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.